Ne oldu lan sana? Önünü görüyorum. Ağzını kapattı. Bana vurma. Dur alırım ben onu bir şekilde.
Bir şey diyeceğim, ben on dolar şey yüz, yüz paralık bir şey buldum.
<laughs> Onu buldun da biz burada Mert'in suratını açmamız lazım.
Aa! Ne oldu?
Oh.
Aa, yaratık geliyor, yaratık.
O ses ne?
Kanka bu nasıl böyle?
Ölmeyelim diye.
Ölmüyor. Aa, Tukan'a ne oldu?
Ya benim sesim değişti mi?
Evet.
Benim, benim sesim problem var mı?
Ama ben loot yapıyorum. Arkadaşlar.
Ben ama gaz falan yemedim ki.
Mert.
Bak bu fake, bu fake.
Hayır.
Bak burada
Mert konuşuyor.
Ağzını böyle oyunu ya. Arkadaşlar bir dursanıza bir bak. Bir beni duyan gelsin.
dakika. Fake, fake'ten biri.
Evet sen konuşuyorsun. Sensin senin fake'in.
Hangisi fake?
Lan!
Bunlardan biri fake.
Yardım
Bunlardan biri fake. Bunlardan biri fake.
Edemiyoruz.
Bu fake.
Yumruk at.
Yardım edin.
Öldürdü kız koyayım. Oo bayağı para düştü ama ha, klozet mlozet.
Lan canavar.
Arkadaşlar yaşıyorum. Ama radyasyon...
Aa! <laughs> Ne o, ne biçim oyun bu?
Arkadaşlar götürüyor, götürüyor, götürüyor.
Amına koyayım.
İmdat.
E, takip ediyorum, takip ediyorum.
Arkadaşlar
Aa bu fake fake bak.
Ya s**eceğim hep aynı şeyi söyleyip durma ya. Bırak lan kızı.
Bu arada iki iki üç tane fake var. iki üç tane fake var.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Benim böyle oyun ha, bu nasıl bir oyun oğlum?
Benim e, radyasyonum çok dolu.